Titanic enkazına turistik amaçlı sefer düzenlenirken kaybolan denizaltından hala bir haber yok. Hesaplamalara göre bugün saat 14 itibarıyla bir deniz altında artık oksijenin tükenebileceği ifade ediliyordu. Şu sıralarda da durum nedir? Bir ona bakalım istiyoruz. Detayları Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. Ali, ne oldu denizaltı? Bir ses geliyor dendi. Sonra bir açıklama gelmedi ama bugün 14 itibariyle Türkiye saatiyle sanıyorum oksijenin tükeneceği söyleniyordu. Son durum nedir? Bir açıklama var mı?
Sena, tabii ABD, Kanada, hatta İngiltere'den arama kurtarma ekipleri aralıksız bu ufak denizaltını bulmaya çalışıyorlar. Senin de dediğin gibi aslında salı ve çarşamba günü bazı sesler geldiği tespit edilmişti. Ama daha sonra bu sesler de kayboldu ve Türkiye saatiyle 14 itibarıyla 96 saatlik süre, yani oksijeni kullanma süresi bitti. Deniz altındaki 5 kişinin artık oksijeninin olmadığı tahmin ediliyor ve artık bir mucizenin beklendiği de söyleniyor. Tabii resmi açıklama şu anda Amerikan Arama Kurtarma Sahil Güvenlik'ten gelmedi. İlerleyen saatlerde gelme ihtimali var ama şu da belirtiliyor. Evet, oksijenleri bitse de biz belli süre daha arama kurtarmaya devam edeceğiz mesajı da veriliyor. O nedenle 3 tane ülkenin şu anda bu denizaltıyı bulmak için çabaladığını görüyoruz ama umutların çok az olduğunu da belirtmekte fayda var. Salı ve çarşamba günü Kanada'dan da aslında yüksek teknolojiyle kullanılmış bazı araçlar da okyanus altına indirilmişti. Hatta okyanusun dibine vuran bir sistem de, araç da olduğu belirtilmişti ama bulunamıyor. O nedenle ABD'de şu anda ana manşette bu haber var ama umutlar da tükendiğini söyleyebilirim.
Peki bu denizaltı ile ilgili, bu denizaltının şirketiyle ilgili konuşulanlar neler? Yani regülasyonları, düzenlemeleri yapılmış mı, yasal mıymış, değil miymiş gibi de çok tartışmalar döndüğü için soruyorum. Ve o içerisindeki 5 kişinin kimliğiyle ilgili ailelerinden, yakınlarından gelen açıklamalar varsa onları da paylaşmanı isteyeceğim Ali.
Tabii bu ufak denizaltı 670 santimetre uzunluğunda, 280 santimetre genişliğinde ve 250 santimetre de yüksekliğinde ufak bir denizaltı ve bu kadar küçük olmasından dolayı da Sena, yolcular yerde oturmak zorunda kalıyor. Yani çok ufak bir denizaltıdan bahsediyoruz. Tabii bu yolcuların bu Titanic'in batmasıyla beraber enkazı görmek için kişi başına 250 bin dolar verdiğini belirtmekte fayda var. Aslında her şey yasal.
Sonuçta bu şirket bir tur düzenliyor. Bunu da yolcular kendi inisiyatiflerinde imzalayarak, tüm riski alarak kabul ediyorlar. O nedenle yasal anlamda bir sıkıntı yok. Ama artık bundan sonra bu tarzda turların Atlantik Okyanusu'nda olmama ihtimali haliyle güçlendi, yasaklanabilir de. Tabii burada uluslararası deniz suları olmak üzere birçok hukuki çerçeveye de bakmak lazım. Ama 2018 yılında bu şirketin eski çalışanları güvenlik anlamında bazı sorular şirketin CEO'suna, ki o da denizaltı da şu anda kayıplar içinde, sorduğu belirtiliyor. Yani eski çalışanlardan bununla ilgili bazı endişeler önceden gün yüzüne çıkmış ama çok üstünde durulmamış. Bu tabii tartışılacak ama gördüğümüz kadarıyla bu 5 kişinin hayatını açıkçası kaybetme ihtimali çok çok yüksek ve arama kurtarma devam etse de bahsettiğim oksijen nedeniyle de umutlar tükeniyor. Tabii bundan sonra ailelerin tazminat ve bundan sonraki süreçte ne yapacağı da tabii dikkatlice takip edilecek.